Açıldım amına koyayım.
Açıldı amına koyayım hadi.
<laughs> İyi, hoş geldiniz arkadaşlar.
O da fon müziği olur oğlum.
Ama işte şey çıkıyor ya. Neydi onun adı? Telif. Ondan sonra problem. Konya. Neydi bura? Ova.
Obruk.
Obruk. Tam o düz alanda bir daha belki çekeriz de. Çok güzel. Belki dönüşte olur. Başka bir şey. Götetem'le beraber. Neydi bura? Obruk.
Hanı.
Obruk Hanı'ndayız.
Ve gölü.
Ve gölündeyiz. Gel. Bayağı. Bu şuraya kadar mıydı eskiden göl?
Baya, bayağı yukarıdaydı. Yok lan şu aslında şurası da olabilir.
Evet.
Bak orada şey var.
Ha. Ama şu an aslında hala aşırı tehlikeli değil mi? Yani her, hala çökemez mi?
Jeologlar gelsin.
<laughs> Onlar da aralarında tartışıyor.
Bu arada ben küçükken gördüğümde bayağı yukarıdaydı ki bak farkındaysan orada şey var.
Evet evet. Yakınlaştırırsan.
Şey var burada. Ne diyorlar ona? Su çekme yeri bak.
Aha evet.
Normalde bu
Şıp şıp su sesi, drop drop water sound.
su kalmamış.
İşte gelecekte su savaşları olacak diyorlar. Ona da artık oluyor zaten. Hindistan Pakistan arasındaki oydu.
Boş konuşma ya.
Ses lan boş gerçek işte.
Oğlum adam mesela bunu izliyor.
<laughs>
Nerede izliyor?
Nerede?
Yemek yerken izliyor. Zaten Pakistan'dan işte Hindistan'dan ne bileyim İran Savaşı'ndan kurtulmak için bunu izliyor.
E tamam. E sadece o değil. Hayır. Anlatacağım gerçek.
Burası da han.
Bak, Pakistan, Hindistan savaşta su yüzünden.
Burası da çekil ya. Çekil. Çekil şuradan.
İşte
Burası da cami. Bu kaç yılıydı lan?
bin dört yüz altmış sekiz Obruk Camii. Ama bence adı Obruk değildir orijinal.
Allah rızası için çekil.
<laughs>
Tamam işte bu da o cami.
Böyle
Bu da han. Burayı restore etmişler.
ama ama o çok restoran yukarıda.
Farkında yani fark ediliyor zaten. Bak burada şeyler var. Yukarıda, aşağıda eski taşlar.
Diğer tarafını da göstereceğiz. O daha surlu.
Allah'ım ya. Ben bu herife tahammül edemiyorum. Siz izlerken nasıl tahammül ediyorsunuz bilmiyorum.
Bitecek mi?
Burası Obruk işte.
Böyle
Kapatıyorum ben bunu ya.
Hayır dur. Camiyi de çek.
Ha çek kendini çek o zaman. Ben niye çek?
Ne uyuzsun ya. Merkezden ne kadar uzağız? Aksaray yoluyla Selçuklu arası Konya. Kaç? At, seni çekeyim mi? Oo. Sıfatını siktiğimi görüyorsunuz. Velet etem, yavşak etem, göt etem. <laughs> Yürü bakalım.
Niye yürüyorum ama?
<laughs> Yürü de endamını görelim. <laughs> Şimdi ön taraf içeri alıyorlar mı? Ha?
Valla otel motel yazıyor ha.
Müzeyle otel diyor. Kaç yazıyordu? E, bin iki yüz yirmi. Normal Selçuklu olması lazım ama Göktetem diyor ki haç falan da vardı. Belki de bizimkiler yine kiliseyi kervansaraya çevirdiler. Öyle bir ihtimal var, değil mi?
Evet. Baksana şu evet, o şeyde yok ya.
Ne?
O kadar dar olmuyor şey Selçuklu mimarisinde ya.
İşte şey bak zaten taşlar falan Bizans mimarisi yine pembiş pembiş.
Ben öyle hatırlıyorum. Toplamış gelmişlerdir oğlum.
<laughs> Şuradan şuradan aşağı obruğumuza bakalım.
Oğlum su kalmamış harbi.
Ethem senin yüzünden işte su savaşları.
Ne alaka ya?
<laughs> Nasıl alaka?
Savaş adam yemek yiyor şu an. Yemeğini ye kardeşim.
<laughs>
Yemeğini ye, boşver savaş.
Olsun. Gerçeği öğrensin.
Savaş yok.
<laughs> Ne savaş? Üçüncü Dünya Savaşı bile geliyor ama. Şu an Tayvan'dan da patlayabilir.
Mali şu zincirlere bağlar mısın?
İsrail yüzünden.
Aşağı salarım ha.
<laughs> Görüyorsunuz ne kadar vahşi. İşte.
Bak buradan daha güzel gözüküyor.
Evet, ay Allah dikkat et de aşağı uçma. <laughs> Henüz. Şu an ölmemen lazım. Daha para kazanmıyoruz kanaldan. <laughs> İşte geç.
Ama devasa büyük ya.
Değil mi? Bu kaç yıllık dedin?
Çok eski bu. Yani çok çok eski. Çok eskiden çökmüş işte biraz.
Ya. Ve hala çöküyor değil mi?
Burası
Burası değil sadece yani.
başka yerler çöküyordu.
Başka yerler. İnşallah ana yol falan çökmez lan. Allah korusun.
Şu ağzını bir kapat. Kurban olayım ya.
<laughs> Sensin lan o.
İğrenç bir adamsın ya. Mali.
Senin kafanı sikeyim.
Görüyorsunuz değil mi? Mali diyor. Utanmaz köpek. Aa, bunun bile şeyi var lan.
İyi.
<laughs> Elektrik mi üretiyor?
Ha ana. Vallahi lan.
Rüzgar gülü aynı zamanda şey sun, neydi? Ee, sungla şey neydi ya? Sunroof?
Oğlum sen baktın diye durdu farkındaysan ya.
Yok lan.
Ne ne bir adamsın sen ya.
<laughs> İşte maşallah dediğim <laughs> maşallah dediğim yedi gün yaşamıyor.
Aynı sen sus.
<laughs> Şu ön tarafa da gidelim.
Ne
Ne güzel ya.
Burada kahve içilir.
Aynen kahvede.
Kahve içilir burada. Sandalye getirelim de şurada kahve içelim.
A Aynen.
Ya çek ya.
<laughs> Burada benim kamera da güzel çekiyormuş lan.
Eyvallah ben onu gördüm.
Değil mi? Maşallah. dört K çekmiyorum şu an ama. Çünkü yer kalmayacak muhtemelen.
Bunu dört K'ya çevirmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Ya render alacağım da yazmayacağım dört K.
Yani render'ı dört K'dan çok kötü gözüküyor.
Hayır, güzel olur.
Bazen çok cahilsin ya.
Ses lan cahil. Şerefsiz. Herkes bildiğin alemi, bilmediğin cahili, ethem her şeyin cahili.
Yok yani bilmemek cahillik değil aslında. Senin gibi bilmemek istemeyi.
Yok cahil. Hayır, o kara cahil oluyor.
Ya sen şu an kara cahilsin.
<laughs> Hayır, sensin kara cahil. Şerefsiz.
Resmen kara cahilsin.
Siktir lan.
Bu evlat olsa sevilmez de anası babası çok iyi insanlar seviyorlar işte. <laughs>
Doğru diyor.
Burası nere? Neyse ad- <laughs> adamın evidir belki.
Bina.
<laughs> Bina mı?
Bina.
<laughs> Hah. Surlardan. Buradan Selçuklu askerlerimiz
Benim dedeler.
javelin fırlatıyorlardı. <laughs> Ne?
Mali, Mali'nin dedeleri bizde savaşmaya gelirken
Cirit. Siktir lan. Yavşak.
benim dedeler hepsini oklamış.
<laughs> Şimdi girmeyeceğiz mi içeri?
Şey, sandalye alalım.
Ya sandalye değil, içeri girmeyeceğiz. İ- İzin verirlerse girelim. Ey halkımız, sizin için yapıyoruz. Bu, bu çileyi sizin için çekiyoruz şu an.
Yani benim çektiğim şu anki çile tarif edilemez.
<laughs> Abone olun. <laughs> Yorum yazın. Mutluluğumuzu paylaşın.
Mali, Mali'ye maruz kalmak o kadar kötü bir şey ki.
Siktir lan yavşak.
Lan bir yol aç. Bu da Fuzuli çıktı geldi bir yerden peşime.
Sensin lan Fuzuli.
Normal ben adam gibi dümdüz gidip gelecek.
Şey var lan, haç var abi.
İşte diyorum ya.
E bin iki yüz yirmi ama bu Selçuklu olması lazım.
Bu ne?
<laughs> Oradan giriliyor mu? Giriliyor herhalde. Ulan Hindistan kapısı gibi. <laughs> Girsek ayıp mı?
Oğlum bu bildiğin şey ya. Game of Thrones'ta hani bir tane bölüm vardı. Adam şey bir tane hana giriyor böyle kapıda açıyorlar. Ondan sonra burada kavga savaş çıkıyor falan.
Ha.
Ondan sonra adam burada onu öldürüyor ya.
Onu, neyse buradan çekelim de.
Gir bakayım ya, sen önden gir.
<laughs> Gerçekten pop müzik çalıyor.
Pop müzik çalıyor işte, gir.
<laughs> Yeter. Kahvemizi içelim.
Keşke bok burayı da kafeye çevirseler.
Değil mi?
Tamam.
Ama de- Tokat'taki medreseydi. <laughs>
Bildiğin şey o şey, Türklerin yaptığı ilk medrese. Neydi lan o medrese ismi unuttum.
Bilemiyorum. Hatırlamıyorum ben.
Biraz şeyime savaştı.
Onu <laughs> pop müzik çalıyor.
Medrese. Me- unuttum o medreseyi. İsmini şu an unuttum. Niksar'da.
Niksar'daymış.
Niksar'daki medrese.
Utanç verici yani. İnsan onu
Ben bir şey anlatıyorum ya.
anlat.
Onu şey yapmışlar. Ya çek ya. Ne yapmışlar?
Ee, kafe.
Ya, kafe yapmışlar.
<laughs> Koskoca medrese. Ulan o yüzden ülkede ilim gelişmiyor. Şimdi zaten üniversiteler şey gibi değil yani.
Kafe yaptıkları için
Genelde kaprisli hocalarla uğraşıyoruz.
işte öyle yani. Oraya kafe yapmışlar. Sonra Niksar Allah belasını vermiş.
<laughs> Şimdi heh, şöyle. Bura ne lan? Taşlar. Yok değil.
İngiltere'de var ya bir yer.
Aa, Stone Age.
Evet, Stone Age işte burası.
O da Türk.
Türk taş. <laughs>
<laughs> Aa, sadakat. Neymiş? Loyalty.
Hiçbiri bizde yok.
Loyalty.
Milletinde maalesef.
Hayır var canım, işim var.
Allah için şu dede şey mi ne bu?
<laughs> Tövbe tövbe.
Allah rızası ona ne isim vermişler çok merak ediyorum.
Ethem sen çok ahlaksız oldun.
Şu an gerçekten çok merak ediyorum. Ne?
Türk bayrağı nerede lan? Çok ahlaksız oldun. Buldun mu? Harbi var mıymış?
Dede işte sabrediyor. <laughs> Dede sabrediyor.
Aa, o zaman hepsine bir şeyler var. Geç bakayım.
Ama bunlar gerçek taş ha.
Evet besbelli canım. Maşallah. Doğruluk. Truth.
Bunlar gerçek taş.
Berdat. <laughs>
Bunun amacını anlamadım ama niye böyle bir şey var?
İşte ee, bunlar biz
İşte iki bin yıl sonra bizi tanısınlar diye mi?
ama işte yanlış tanıyacaklar.
Cömertlik.
<laughs> Cömertlik. Generous.
Doğru, yanlış anladım.
<laughs> Bunlar eskiden olan şeyler.
Gençler damlama sistemi.
Kaç dedin? yüzde doksan doksan beşi değil mi?
Hmm, şu an Konya'da.
Konya'nın mer... Bu ne? Ulan az önceki de merhamet değil miydi? He, Mö'si. Dur bir dakika.
Sekizgen meydanı. Niye sekizgen?
Çünkü Hazreti Süleyman'ın şeyi.
E, tamam da böyle bir şey değil o yani.
Ama tabii bu böyle yıldız değil. Biliyorum böyle değil de işte bir de şey var. <laughs> Satanizm falan. <laughs> Neydi o? Şey, yediler mi sekizler mi vardı ya Game of Thrones.
Konya Belediyesi ne yapıyor? Uğur Başkanım yapma böyle.
<laughs> Şükretmek. To be grateful.
Tamam ya hadi ya.
Şuralarda bakayım dur. Sır tutmak. Nerede tutacak orospu eti? <laughs> Değil mi? En güzel sırrı Müco tutar. Evet başa döndük. Şurada mı yazıyordu? Bir yerde bin iki yüz yirmi yazıyordu. Evet. Evet orada yazıyor. bin iki yüz yirmi. Bu arada tuvalet çok güzelmiş. yirmi birinci yüzyıl olmasına rağmen taşları çok güzeldi içeride. <laughs> Yok lan buraya girmedik. Başka bir yere girdik. Ha caminin.
Niye burada böyle bir yatırım var onu da anlamış değilim.
Ha bir de niye para alıyor? <laughs>
Araba satılıktır gençler.
Araba satılık. De bu yayınlanana kadar <laughs> inşallah satılmış olur.
Tamam kapat.
Kapat. Daha kahve içerken de çıkacağız.
Allah rızası için kapat. Şu an izleyen adam var kafayı yemiştir ha.
Hayır.
Yeter vallahi çekme beni bak.
<laughs> Utandın mı Ethemciğim?
Yeter utandım çek.
<laughs> Şerefsiz. Yani Karadeniz fıkrası gibi buraya çıktık. Sandalyeyi biz getirdik. Ethem hazırdır zaten. Kahve.
Çek.
<laughs> Güzel. Oy Allah.
Çok boktan bir yere oturdum.
<laughs> Olabilir. Lan kırılmasın. Bunlar çabuk kırılıyor. Hemen ayakkabıları değişti.
Şu aşağı oturmamız lazım.
Aşağısı da ama görülemeyebilir gerçekten. Yine yağmurlar geliyor. Konya'ya çok yağmur lazım. Susuzluk var. Su savaşları çıkıyor. <laughs> Hadi güle güle.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Evet, şimdi fıkra konseptimizde Bizans fıkrası. DeepSeek uydurdu. Um, Bizans'ta tabii ki kasa boş. Bir sürü vergi alıyoruz demiş İmparator Justinianus. Niye kasa boş demiş. O da demiş ki yani halkın parası yok. Ne yapalım? Yeni vergi bulmak lazım. Çok saçma bir fıkra. <laughs> Ondan sonra o da demiş ki her nefes alan için bundan sonra nefes başına bir sikke altın. Bakır altın. Bakır. Neyse. <laughs> Çok saçma sapan.
Hızlı anlat vallahi ya. Hadi gidelim. Hızlı anlat da.
Ondan sonra bir sonraki gün herkes burnunu tutarak gidiyormuş. İmparator şaşırmış. Demiş bu ne hal? O da demiş ki kimse nefes almıyor. Vergi vermemek için.
Rev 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 rev.
<laughs> Hayır, çok kötü. Evet, şu an henüz yapay zeka şey için hazırlık pek değil. <laughs> Fıkra anlatmak için.
Bu acaba yapay zeka videosu mu?
<laughs> Evet arkadaşlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğendiyseniz beğene basın ve durun. İlk kez göt etemin sıfatını gördünüz bir videoda. Eyüzü besmele çekin geçiriyor çekimiz.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
<laughs> Hadi gidelim. Hadi.
Patlıcan burnu. Bak burnu yamuk. Fark ettin mi bak? Bak bir daha bak bakayım bir. Bak gördün mü yamuk.
Şerefsiz.
Düzdür lan. Düzdür de görsün insanlar.
Sıkma şerefsiz. Kapat hadi güle güle.